Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir abi. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Biraz farklı ve garip bir seri. Hem oyun yapımı hem iç mimar. Oyun yapımı çok değil de hem Unreal Engine hem iç mimarlık hem de biraz da bir konsept videosu olacak bu. Bu konseptimizde belirlediğim yayıncılara özel mekan tasarımları, iç mekan tasarımları yapmayı düşünüyorum. İlk konuğumuz, ilk yayıncımız RRAENE. Tabii kendisiyle iletişime geçemediğim için ben burada kendimi belirleyip direkt yapıp YouTube'a yüklüyorum. Hani herhangi bir izin sıkıntısı var mı bilmiyorum ama şimdi bu ilk videoda RRAENE'ye bir kafe tasarımı yaptım. Yani çok detaylı değil. Elimden geldiğince bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Zamanla tabii bunları geliştirmeyi düşünüyorum. Sizlerin de desteğiyle. Umarım beğenirseniz şimdiden kanala abone olup like atmayı unutmayın videoya. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda şu an nasıl yaptığımın yapım süreci yok. Şu an sadece tasarım görselleri var elimde. Onları paylaşacağım sizlerle. Bir sonraki videolarda eğer bu tasarım sürecini nasıl yaptığımı merak ediyorsanız da, eee, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Şimdi videoya geçelim.